Söyle şimdi ne yapayım ben sana? Çekip vurayım mı? Ezip geçeyim mi seni? Zaten biz yokmuşuz. Cesaret yokmuş. Yiğitlik, mertlik yalanmış. Ölümüne arkadaşlık, dostluk filan palavraymış.
Günü geldi hadi ulan rap yapacağız para bulun dedik. Önce yanımda durdular sonra sattılar beni yazık demi kardeş dediğim kişilerden emin ol bolca kazık yedim ve buralardayım oğlum savaşıyorum yine de basık sesim. Ama anlatamayacağım şeyler var geleceğimi kanattım bir bak olmaz demi alın amına koduklarım size de kanıtım. Yarınım mutlu benim siz savaşmadan bırakın ben tanırım. Ünlü olmak istiyordunuz ya alın hediyem size de tanıtım. Oğlum bekleyin daha kusmadım içimdeki nefreti. Ben koşuyorum oğlum siz oturunuz yerde sürekli bekleyin. Devin her punchına benim dörtlüğüm bedel dedemi yekleyin. Buralarda kadar gelmişim emekleri bu oğlum rap zevk değil. Savaşacağım moruk rapte ünlü olana kadar. Bırakmayacağım rapi kalbimiz raple dolana kadar. Emin ol ki her zaman kazanacaktır sadece yoluna bakan. Bir şeyi hayal ediyorsan hiçbir zaman koymayacaksın sonuna yalan.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.